İşte orada ay orada ay orada ay orada Ha <laughs> <laughs> <Ay orda. gülüyor> <laughs> ne güzel şarkı söyledin. <laughs> hmm. um, niye uyumamız gerekiyor sanki? Şu şu neden uyumamız gerekiyor? Hmm, hava kararıp da yıldızlar <laughs> ve ay çıktığında hepimiz <laughs> uyuruz Pepe. Çünkü uyumazsak büyüyemeyiz. Aa, öyle mi? Ben hemen uyudum o zaman. Ha? Yorgun gözlerim küçük.